Hepinize merhabalar efendim. Bir Türk yapımı olan oyunumuz Pile Up ile en son bir yer yapmıştık. Devam et yok mu? Heh, devam et var. Devam etmek istiyorum. Devam et. E oyna. Neden böyle oldu? Ben ikinci bölüme geçmek istiyordum. Sıfırdan mı başlıyoruz sürekli? Ne güzel üst üste koymuştum bir sürü yer. Neyse, oyunumuz ufacık bir adanın üzerine şehir dikiyoruz. İnşallah tekrardan hatırlatış falan koymaz. beş bine ulaşamadık zaten. Şimdi ofisimiz var. Prefabrik evimiz var. Evcik. <laughs> Evcik. Al evcik. Bu ne? Ev ofisi. Al. Ofisi şöyle koyalım. Bir ofis daha koyalım yanına. Al bir ofis daha olsun. Üst üste şöyle. Hı. Prefabrik evimiz varmış. Bir de bahçesi evimiz varmış. İki tane varmış pardon. Hı. Üretim yerlerimiz geldi. Bu bina üretecekmiş. Şöyle dışarı doğru kenara koyayım, biraz dışarıda kalsın. Bu da ev üretecekmiş. Seni de biraz dışarı koydum. Seni de en uca koydum. Hı. Alan açık kalsın biraz. Ne oldu şimdi? Ha, boşluğa basıp geçiyorduk. Yeni güne geçiyoruz. Bunlar üretim yapsın biraz. Park geldi. Park evlere daha çok işe yarıyor. Destek. Hı. Bu destek de çok önemli. Evet. Şimdi asıl soruya geldik. Heh. Döndürme neydi? W A S D. Şuraya kuralım bir destek. Prefabrik ev yapalım şu kenara. Alanı değerli kullanmamız lazım. Çatı yapacağız. Çatı şu alanı komple kapsıyor aslında. Şurada dursun. Hı, herkesi mutlu edeceğiz. Mutluluk önemli. Boşluk geç. Ne verdin bize? Doğal gaz mı? Aynen. Gaz tankı. Hmm. Bu arkadaş patlayıcı bir şey. Koyduğumuzda dikkat etmemiz gerekiyor. Yanıcı maddeyi de yanına koyarsak boom. Geçmiş olsun. Boşluk. Aa, kuşlar geçiyor. Su tankı. Su tankının şöyle koyarsak alayına yetiyor gibi. Su tankıyı herhangi bir binanın üzerine koyamıyorum. Onun için mecbur böyle ya yere ya destek bölümüne koymam gerekiyor. Çok dikkatli koymam lazım. Bak bu tutuşturucu, eğer bunun yanına koyarsam patlar.
Şöyle koysam. Su tankının üstüne koyabiliyor mu? Koydum vallahi. Biraz garip durdu ama olsun. Şuraya bir ev sıkıştırdım. <laughs> Bizim müteahhitler gibi olmuş. Gaz mı istiyorsun sen? Seni de şuraya sıkıştırayım. Devam. beş bin nüfusa ulaşmaya çalışacağım. Bahçesiz ev. Şurada bahçe var. Seni etkiler o zaten. Hı, şöyle koydum. Geç. Yeni gün. Yavaş üretiyorsun hacı. Güzel oldu ha. Şurada bir doğalgaz isteyen arkadaşlar var. Mutluluk ne durumda? İyi iyi. Bu neymiş? Bahçesiz ev. Hmm. Seni şöyle koyalım. Güzel. Desteği hemen atmasak olmuyor. Mecbur atmamız gerekiyor. Su tankı. Hı. Seni buraya koyabilirim. Sonra ofis buraya koyarız. Oh, nüfus artıyor. Boşluk. Bu ne? Apartman dairesi. Üf. Apartman şimdi bir kere su isteyecek. Suya yakın koydum. Prefabrik ev. Hmm. Kenara koydum. Elektrik mi istiyor bu da? Hadi bakalım. Buraya elektriği veremem ki ben. Ev ofisi. Buraya koyalım. <clears throat> Burası güzel oldu ha. Birazdan her şey dağılacak arkadaşlar. Oo. altı yüz nüfusa ulaştık bile. Ne geldi? Arkadaş bu hiçbir işe yaramıyor ama sürekli çıkıyor. Mecbur da koyduruyor. Bu neymiş şimdi? Mekanik yerleştirdiğin zaman temas ettiği fabrikalar anında beş bina üretir ve veya tüketir. Tüketir mi? Bu ne? Depo. Yerleştirdiğin bir anda bir ihtiyaç ve üç ev çatısı edinirsin. Çoğu çok güzel. Gazino biraz sıkıntılı. Rastgele bir şey veriyor. İyi veya kötü olabiliyor. Şundan alacağım ya. Hiç denemedim.
Şimdi bundan bir tane ev fabrikası kurayım. Üstüne de bundan kurarsam şundan
Bize on kararlı.
bina üretimi sağlar diyor. Kurdum gitti. Çatı geldi. Çatıyı böyle kuralım. Oo.
Eşkıyalar varmış. Bak eşkıyalar.
Saat ayarlama enstitüsü. Hmm. Koy şu kenara. Büyük ev.
Onlar sevmiyorlarmış. Bak şimdi.
Evet, olaylar biraz karışacak demiştim.
Diyorlar.
Şöyle koydum gitti. Oo.
Çok
İkide bir bana şimdi saat kulesi verecek bu.
arkadaşlar.
Koydum buraya. Ne istiyorsun? Mavi suydu herhalde. Evet.
Burası
Güzel oldu ha.
çalıyor.
Önceki oyuna nazaran. Prefabrik ev.
Burada hiçbir şey
Bir tane de buradan. Şöyle yapabiliyor mu? Yaptım vallahi. Elektrik kısmını çözeceğiz. Sıkıntı yok. Bu neymiş? Depo. üç ev çatısı edinirsin. Veya hiçbir şey edinemezsin. Oo, oh, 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 oh.
Buradan ne çıkıyor biliyor musun?
Çok iyi. Dumandan göremiyorum. Şöyle yapayım. Yok, buraya da koyamıyormuşum. Hı. Aşağı sıkıştır. Saat kulesi. Ya bu saat kulesi çok sıkıntı ya.
Var.
Hı, şöyle dursun.
Bir şey var.
Bu ne? Tuğla çatı. Jeneratör. Hı. Elektrik. Şimdi buraya koyarsak tutuşturucu da olsa tamam. Buna değmediği için patlamadı. Normal çatı diyor. Ben bu normal çatıyı ne yapacağım? R'ye basıp çevireyim. Şöyle yapalım. Hı. Çatı koydum.
Bunu öldürüyoruz ama hiç
Prefabrik ev. Şuraya sıkışıyor mu?
saymıyor bunu. Niye saymıyor anlamadım.
Koydum buraya. Devam. Ne verdi? Büyük ev verdi. Artık şu bahçe biraz aşağıda kalacak ama nereye koyabilirim? Daha küçüğü yok mu? Bahçesiz ev. Heh. Mesela buraya bahçesiz ev koysam. Bunun üstüne Jeneratörün üzerine ev yaptım ya lan. Güzellik yavaştan kaybolmaya başladı. Prefabrik evi de şuraya sıkıştıralım.
Görsene.
Jeneratör geldi. Hı. Onu da buraya koyalım. Artık şu camlar hiçbir anlamı yok. Saat kulesi pek. Tekrardan saat kulemiz var. Çatının üzerine de koyulmuyormuş. Hadi bakalım.
Şöyle
Şuraya sığıyor mu? Sığmıyor. Şuraya bir yere. Hı. Koydum gitti. Bahçesiz ev.
çarpımız.
Bu ne? Depo. Çatı çok bir işime yaramıyormuş bu arada.
Karşıma estirmiyor. Dört ıslak.
Su tankı geldi.
Dene açar.
Şimdi buraya koyma şansım yok. Göçüyor. Çatıya koydurmuyor. Yere koysam yine yemeyecek. Anca buraya koyabilirim. Onda çok bir anlamı yok. Hiçbir yere etki etmiyorsa ne anlamı var koymanın? Evet. Gitti. Homur. Al sana bir de çatı koyalım. Buraya konulmuyor. Koymadan geçemiyoruz değil mi biz bu bölümü? Hım hım hım. Peki. Şuraya sıkıştırabiliyoruz mu? Yok. O zaman devam. Nereye koyacağım oğlum ben bu çatıyı ya? Çok sinir bozucu. Tekrardan açmayacağım bunu.
Bizi bulmuyor be. Kıtır yemiş bak. Her zaman
Tam güzel olmasına güzel gözüküyorsun ama benim bina yerleşim alanımı kısıtlıyorsun.
Şey koyalım.
Şu alanı doldurmadım daha. Prefabrik ev sıkıştır şuraya.
Ne geldi? Ev ofisi. Büyük arkadaşlardan geldi. Hmm, şöyle yapalım. Şu en arkaya. Bir tane de buraya olmuyor. Üstüne koyarız. Akşam da güzel gözüküyor ha. Işıklı ışıklı.
Güzelmiş. Bir şey olmaz.
Temas dediği...
Ama ben bu bir şeyler niye vermedim ki ya?
Evet, hiçbir işe yaramadı. Ee, temas ettiği fabrikalar diyor ama. İyi. Temas ettirdik bayağı bir. Bir apartman dairesi buraya. Bir tane buraya.
Bir tane büyük ev aldık.
Bir tane büyük ev içeriye. Oh oh oh. Şöyle bir tane buraya.
Bakayım ben lazım.
Bir ofis de buraya. Ev fabrikası.
Bu herhalde.
Bunu buraya. İhtiyaç fabrikası devam. Destek fabrikası devam. Güzel. Hunharca büyüttük. Destek verecek mi acaba bize? Oo, çok güzel. Desteğimiz geldi. Nereye koyabiliriz bunu?
Bunu da aldık. Aha, burada, burada ne var?
Acaba her gün destek üretir mi ki? Destek çok önemli ya. Şuraya bir ev sıkıştırdım. Gaz tankı.
Hadi.
Hmm, patlayıcı bir şey var orada. Onun için orayı kuramazsın diyor. Gaz daha çok bu tarafta ihtiyacım var. Bu tarafta da ihtiyacım varmış. Üstüne de gaz tankını kursam.
Hadi al. Hadi al şunu.
Tamam.
Evet.
Bu da elektrik.
Koysun.
Elektriği şu tarafa bir yere sıkıştırabilir miyiz? Ya da buraya kuralım.
Tarafı verdi.
Devam.
Dolu mu? Niye alamıyorum?
Park. Evet, park önemli.
Çok önemli.
Tam ortaya koydum. Şuraya da bir ev sıkıştırdım. Üstüne bir tane daha sıkıştırdım.
Alamıyorum ya. Sakın toplamıştım.
Space. Aa, bir dakika, ne oluyor? dört tur sonra oyunu kaybediyormuşuz. Hayırlı olsun. Su tankımız geldi.
Toz torbası Böyle.
Su tankını anca buraya kurabiliyorum. Çünkü desteğim az.
Bunu versem gelmişken. Odun kalmadı hiç ya.
İyi. Şu an kayboldu. Artıya geçtik.
Vermişken.
Prefabrik ev. Hemen yanına. Şuraya bir tane kule sığdır. Prefabrik ev tekrardan. Bazen kurduğum zaman yıkılıyor nedense. Şuraya su ihtiyacı ve elektrik ihtiyacı var.
Şunu mu açsaydım buraya? Hem yakınım.
Gaz ihtiyacı var mı? Çoğunlukla gaz ihtiyacı bu tarafta.
Hem burada küsüyor.
Şimdi bu şuraya falan sığsa çok güzel olur ya. Dışarıya falan kuramıyor muyuz? Şöyle kursam. Bahçesi ev diyor. Bunu da böyle kursam. Üzerinde gazı koysam. Tamam.
Şurası.
Yine öfkelendi millet. Niye öfkeleniyorum birader? Ne güzel yer yapmışız bak, yemyeşil. Beğendiremiyoruz ya. Bir bahçesi ev buraya. Bir tane büyük daire buraya. Mis gibi yer yaptık ya. iki bin nüfusa geldik neredeyse. Bana şu an
Hello, merhaba ya.
daha farklı şeyler lazım arkadaş.
Şöyle koyayım.
Yani saat kulesi değil, daha farklı şeyler lazım.
Motor burası. Hop.
Su lazım öncelikle. Ondan önce de bir destek binası lazım ki şuraya arkaya bir yere destek atayım. Prefabrik ev. Şuraya sıkıştıralım mı? Sığdı. Park. Parkı buraya koyayım. Sıkıntı değil de. İki turumuz kaldı hadi be. Doğalgaz falan bir şey vermen lazım.
Mesela
Yoksa gideceğiz.
şunu alayım lazım.
Bir tur sonra gidiyoruz. Bakalım ne verdin? Verdin verdin. Veremedin ben gittim. Aha, sosyal kriz, gittim bile. Son turmuş bu. iki bin otuz dokuz kişi yaşadı be.
Acaba
iki bin otuz dokuz. otuz iki gündür hayattayız. Ah, ah.
şöyle iki, üç yapmıştım ben.
Neden?
Şimdi bakalım buradan aldığımız puanlar ile kaç puanımız var?
Hayır, yanlışlıkla şey yaptım.
iki yüz kırk. Bir tane şey açabiliyorum. Hmm. Okul açarsak yüzde ellinin altına düşerse mutluluk. Özel bir kart çektirir. Bütün fabrika türlerinden birer adet verir. Bir kere tetiklenebiliyormuş. Elinde istemediğin bir grup bina kalsa bile sonraki tura atılabilmeni sağlar. Hmm, çok güzel.
Dur bakalım.
Mapus üretir mi? Mapus.
Tamam.
Yani
Şunu taşıtabileceğim ben.
okul alalım, daha güzel.
Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Tamam. kırk kaldı. Böyle böyle devam edeceğiz.
Hayvanımız nerede?
Güzel bir şehre en sonunda inanıyorum beş bin nüfusa ulaşabileceğiz. Eğer serimizi izlerken hoşunuza gidiyor ve beğeniyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi eksik etmeyin.
Şu an.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.